Bu senin son görüşüm. Bir daha asla görüşmeyeceğiz. Keşke sen de seni affetmeye çabaladığımı görebilseydin. Ama şimdi seni affediyorum. Kendimi, o küçük kızı özgür bırakıyorum.
Elit bu, Çağla.
Her şey bunun için miydi? Para için miydi? Hayır. Bizden çaldığı kadar değerli bir şey alacağım onun elinden. Yani Peri'yi.
Küçük kardeş Burak gazı açıyor.
Biz bu Burak'ın çizdiği karakterleri satın almıştık ama sonra yurt dışına satınca...
Üç kuruş para verip beni kovacaksınız.
Şimdi bu ailemizi darmadağın eden, hakkımızı yiyen, bizi unutan gizemli kişi.
Muhtemelen ailesine bambaşka bir hikaye anlattı.
Mükemmel intikam diye buna derim ben ya.
Suçu bize attı abi.
Ben hazırım.
Seni öldürürüm ben!
Dikkat edin.
Üzerinizde kara bulutlar var.
Çöp Adam final bölümüyle Çarşamba Star'da.